Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, yemyeşil ormanların ortasında, küçük bir kulübede Aslıkuş ve Gökkuş adında iki kız kardeş yaşarmış. Bu iki kız kardeş doğayı ve hayvanları çok severmiş. Aslıkuş sabahları erkenden kalkar, kuşların cıvıltısıyla uyanır ve onların şarkılarını dinlerken kahvaltısını yaparmış. Gökkuş ise genellikle ormanın derinliklerine gider, bitkileri inceler ve doğanın sunduğu güzellikleri keşfederdi. Bir gün Aslıkuş ve Gökkuş ormanda yürüyüşe çıkmış. Yürürken yolda yaralı bir kaplumbağa bulmuşlar. Zavallı kaplumbağa kabuğunda bir çatlakla yerde yatıyormuş. Aslıkuş hemen eğilip kaplumbağayı nazikçe kucağına almış ve eve götürmüşler. Onu iyileştirmek için ellerinden geleni yapmışlar. Yarasını temizlemişler. Ona taze yapraklar ve sebzeler vermişler. Kaplumbağayı iyileştirirken bir sabah kapılarının önünde bir tavşan belirivermiş. Tavşan küçük ve beyaz bir pofudukmuş ve çok aç görünüyormuş. Gökkuş hemen tavşana havuç ve marul vermiş. Tavşan da o kadar mutlu olmuş ki bir daha oradan ayrılmamış ve onların evinde kalmaya karar vermiş. Günler geçtikçe Aslıkuş ve Gökkuş'un evi adeta bir hayvan cennetine dönüşmüş. Kuşlar, kaplumbağalar, tavşanlar ve daha birçok hayvan onların evini ziyaret etmeye başlamış. Kız kardeşler her hayvana sevgiyle yaklaşmış ve onlara yardım etmek için ellerinden geleni yapmış. Aslıkuş, kuşlarla arkadaş olmuş ve onların dilini öğrenmiş. Onlara şarkılar söylemiş ve birlikte dans etmişler. Gökkuş ise kaplumbağalar ve tavşanlarla ilgilenmiş, onlara yiyecek sağlamış ve yaralarını sarmış. Bir gün ormana büyük bir fırtına gelmiş. Ağaçlar sallanmış, gök gürlemiş ve yağmur bardaktan boşanırcasına yağmış. Aslıkuş ve Gökkuş hayvanları güvenli bir yere götürmek için hemen harekete geçmişler. Kulübelerinin etrafına barınaklar yapmışlar ve her hayvanı koruma altına almışlar. Fırtına dindiğinde tüm hayvanlar Aslıkuş ve Gökkuş'a teşekkür etmiş. Artık herkes onların ne kadar büyük bir kalbi olduğunu ve hayvanlara ne kadar değer verdiklerini biliyormuş. Böylece Aslıkuş ve Gökkuş ormanda huzur ve mutluluk içinde yaşamaya devam etmişler. Hayvanlarla olan bu özel bağları sayesinde hem kendileri hem de ormandaki dostları mutlu ve güvende yaşamışlar.